Nurex Cup 7. sezon 2. haftasındayız arkadaşlar. Birol Hocam'la birlikteyiz. Bu haftanın değerlendirmesini yapacağız Birol Hocam'la birlikte. İnşallah güzel maçlar olacak. Güzel derbi haftası bu hafta. Dördüncü maçımız Kemalpaşa Spor ve Kardeşler İnşaat arasında geçecek arkadaşlar. Birol Hocam'la maçların genel bir değerlendirmesini alacağız. Görüşlerini alacağız arkadaşlar. Evet Birol Hocam. Bu hafta biliyorsunuz ki ikinci hafta, 7. sezon ikinci haftasındayız. Güzel maçlar olacak. Bu maçlar hakkındaki görüşlerini alacağım. Bu hafta hangi takımlar ön plana çıkar, hangi oyuncuların ön plana çıkacağı bir hafta olacak sizce?
Evet.
Buyur hocam, sizleri dinliyoruz.
İlk önce Kemal Paşa ile
Kemalpaşa Kardeşler İnşaat.
Kardeşler Kemal Paşa maçında çok iyi bir maç geçeceğini zannediyoruz ve öyle geçecek. Yani iki favori takımın şeyi, turnuvanın iki favori takımı.
İnşallah.
İnşallah iyi bir maç olur.
İnşallah.
Yani şu anda maçlar daha 10'da başlıyor şu anda. Şu anda da iki tane genç takım.
Evet. Genç yıldızlarla Çıkmaz Sokak maçı hocam şu anda ilk maçımız.
Genç çıkmaz. Evet, iki takım da ilk maçlıydı. İki takım da çok iyi takımlar. Genç, dinamik takımlar.
Evet.
İyi topçular var aralarında. Bir iki tane ön plana çıkıyor zaten.
Evet hocam.
Belli oluyor zaten çıkan topçular. Yani kaliteli bir turnuva olacağı başından belliydi zaten.
Evet hocam.
Öyle de devam ediyor. İnşallah da böyle olur. Kazası belası devam ederler.
İnşallah hocam.
Takım takım değerlendirme yapacağız artık. Her hafta böyle devam edeceğiz. Her maç sonrası devam edeceğiz böyle.
İnşallah.
Öne çıkan topçuları, öne çıkan takımları güzelce analiz edeceğiz. Turnuvaya kalite katıyor. İyi topçularımız var.
Evet hocam.
Böyle devam etmesini isterim.
İnşallah hocam. Hocam haberiniz var mı bilmiyorum ama geçen turnuvamızdan iki arkadaşımız da şu anda 3. lige transfer oldular hocam.
Evet.
Abdurrahim Varol arkadaşımız şu anda Cizre Spor'a transfer oldu hocam. Cizre Botan Spor.
Ne güzel, ne güzel.
Diğer bir Ahmet Turan arkadaşımız da şu anda ama Yeni Amasya Spor'a transfer oldu hocam. Hani turnuvamızda böyle kaliteli topçular böyle iyi yerlere geliyor. Biz de seviniyoruz onların adına.
Ne güzel.
İnşallah daha güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Hayırlısı diyelim. Bu haftaki oynayacak arkadaşlarımıza da hepsine başarılar diliyoruz. Bütün takımlara başarılar diliyoruz. Hayırlısı olması dileğiyle görüşmek üzere arkadaşlar. Eyvallah.